Uşak Ticaret ve Sanayi Odası meslek grupları seçimleri yapıldı. Seçimlere mevcut oda başkanı Mustafa Kuvvet'in desteğiyle giren 17 meslek grubunda yapılan seçimlere 13 grupta tek listeyle gidilirken 4 grupta ise karşı listeler yarıştı. 17 grubun 13'ünde rakipsiz olan listeler yarış heyecanı yaşamazken diğer 4 grupta yapılan seçimlerde oda başkanının birebir çalışmasına rağmen 14. grupta Osman İşman ve ekibi yarışı kazanan taraf oldu. Seçimlere rakipsiz olarak katılan Mustafa Kuvvet bu grupta seçimi kaybetmenin üzüntüsünü yaşadı. Meslek grupları arasında gerçekleşen seçimlere itiraz süresinde itiraz edilmezse 4 gün sonra seçilen meslek gruplarından meclise girmeye hak kazananlar kendi aralarında yapacakları seçimle Ticaret Odası Başkanı'nı seçecekler. Odada seçime girenler arasında Ticaret Odası seçimlerinde birlikte çalıştığı Meclis Başkanı Osman İşman'a karşı hazırladığı liste kaybeden ve buna çok üzülen Oda Başkanı Mustafa Kuvvet'in sıkıntılı günler geçireceği konuşulmaya başlandı. Listesine önce almayıp sonra mecbur bırakıldım. Mecburen seçimi kazanmak adına listeme dahil ettiğim kişiler bana mecliste karşı oy verebilirler endişesi taşıyan Mustafa Kuvvet'e odada rahat çalışamayacağı sinyalleri verilmeye başlandı. Önümüzdeki günlerde seçimlere itiraz edilmezse oda içinde yapılacak olan seçimler merakla bekleniyor.